Yeniçağ TV ekranlarından mutlu günler değerli izleyenler. Ekonomiye dair gelişmeleri konuşacağız. Dolar hareketli seyrini sürdürüyor. En son 11.60'a gerilemişti fakat şimdi yine 11.99'dan işlem görüyor. Ayrıntıları konuşacağız. Canlı yayın konuğum Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Kübra Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun. Dolarda son birkaç günde aslında değişik bir hareketlilik yaşıyoruz. 23 Kasım'da tarihi bir sıçrama yaşadık. 13.50'leri gördük. Daha sonra bir geri çekilme geldi. Bizler bu süreci nasıl okumalıyız?
Ya şimdi önce şunu söyleyeyim. Dalgalanma dediğimiz şey de tam bu. Biliyorsunuz dalga dip noktası ile tepe noktası arasındaki farktır.
Hı hı.
Eğer bu fark çok açılırsa, çok büyürse dalga da o kadar tehlikeli olur. Denizcilikte nasıl bu kadar tehlikeli ise ekonomide de bu kadar tehlikeli. Hani geçen gün bir AKP'de arkadaş söylemişti ya efendim, işte Japonya'da kurun seviyesi 114, 1 dolar 114 yen. Niye oradan kimse kıyaslama yapmıyor diye.
Hı hı.
İşte orada dalga yok. 114 yen 10 yıldır 114 yen, 113 yen, 115 yen arasında değişiyor. Yani dalga yok. Dolayısıyla herkes ne yapacağını biliyor. Denizde en tehlikeli şey dalgadır. Yani büyük dalgalara denk gelirseniz devasa tankerleri bile ortadan ikiye böler.
Hı hı.
Yani en sağlam gemi bile dev boyutlu tank şeylere, dalgalara ters yakalanırsa özellikle ya alabora olur, devrilir, batar ya gemi ortadan ikiye bölünür. Yani geminin başıyla kıçı dalganın tepesinde kalır, ortası boşluğa düşerse ki denizcilikteki en tehlikeli şey, gemi çok dayanıklı bir gemi değilse ortadan ikiye bölünür.
Hı hı.
Onun için ekonomide de en tehlikeli şey dalganın boyutudur. Zaten istikrar da dalgalanmanın çok minik boyutlarda olmasını gerektirir. Hele hele sabit kur rejimleri değil de dalgalı kur rejimlerinde bu dalga minimumdur. Yani sabit kur rejimlerinde tamam işte kurdaki basınç birikir birikir, sonra bir idari kararla ekonomi yönetimi şeyi değiştirir.
Hı hı.
Adını siz söyleyin. Kurun seviyesini değiştirir. Ama dalgalı kur rejimlerinde böyle bir şey yoktur. Dalgalı kur rejimlerinde her gün böyle ufak inişler, ufak çıkışlar, ufak inişler, ufak çıkışlarla bir stabilite sağlanır. Dalgalı kur rejiminin faydası odur. Fakat biz bu saçma sapan tek adam sistemine geçtiğimizden beri bu kaçıncı kur krizi, kaçıncı büyük dalgalanma ve her seferindeki dalganın boyutu bir öncekinden daha vahim. Yani Erdoğan konuştuğu zaman bu faiz indirimlerine gidilmeye falan başlandığı zaman 8.30'larda falandı kur.
Hı hı. Evet.
Sonra bir anda 8, 9, 10, 11, 12, 13, 13,5'u gördü. 13,5'tan işte 12, 11,5'a kadar çekildi. Yani diferansı düşünebiliyor musunuz? Böyle bir ortamda hangi iş adamı, hangi ithalatçı, hangi ihracatçı nasıl fiyat oluşturacak, nasıl imalat yapacak, nasıl ihracat yapacak?
Hı hı.
Yani bir ham hayal peşinde koşuyorlar şimdi efendim, kur yükselecek, bizim ihracatımız patlayacak, Türkiye'ye döviz yağacak, bu dövizlerle de borcumuzu ödeyeceğiz, cari açığı kapatıp kuru dengeleyeceğiz diye bir hayal kuruyorlar ya da kuruyormuş gibi görünüp bir gerekçe yaratıyorlar.
Evet.
Bu kadar dalgalı bir ortamda kimse imalat, ihracat, ithalat yapamaz.
Hı hı. Şimdi peki bu kurun gidebileceği bir seviye sonu var mı ya da bir dip sınır var mı?
Yani
Nereye kadar ilerleyeceğiz ya da yine 23 Kasım'daki gibi bir sıçramayla daha karşılaşır mıyız? Yoksa yine bundan sonra düşüşle mi devam edecek?
benim bir hocam vardı, ona ben bu soruyu sormuştum üniversitedeyken. Verdiği yanıt şu olmuştu, oğlum demişti, aptallığın ve enflasyonun zirvesi yoktur. Almanya'da Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra 1 trilyon mark çıkmıştı piyasaya.
Hı hı.
Öyle bir enflasyon vardı. Ve öyle komik olaylar yaşanmıştı ki mesela adam maaşını alıyor bavulla, evine gidecek. Hırsız bavulu kapıyor, kaçarken ağırlık yapmasın diye paraları boşaltıyor, bavulu alıp kaçıyor. Bavul içindeki paradan daha değerli. İşte markete giriyorsunuz bir el arabası dolusu parayla, çıkarken paranız yetmiyor.
Hı hı. Evet.
Bu çok geçmişte kalmış gibi görünebilir ama enflasyon aynı enflasyondur, insan aynı insandır. Bakın bugün Venezuela'ya bakın. Venezuela'da asgari ücret bir kilo peynir almaya yetmiyor. Şimdi bu para işlerinde kontrol elden kaçarsa, ki Türkiye'de şu anda kontrol elden kaçmış durumdadır.
Hı hı.
Merkez Bankası'nın piyasalara müdahale etmek istese bile edebilecek gücü yoktur. El kolu bağlı, yani bir faiz var oynayabileceği ki o da her zaman %100 etkili değildir. Orada hareket edemiyor. Kasada döviz yok. Oradan döviz satarak.
Şimdi Merkez Bankası'ndan evet bir müdahale geldi ama hemen sorayım hazır yeri de siz isterseniz ondan sonra devam edin. Dün bir miktar düzenlediği 30 Kasım vadeli repo ihalesiyle piyasaya yaklaşık 37 milyar lira verdi. Bu ne demek oluyor? Bu doların ateşini bir nebze düşürebilir mi?
Şimdi lira vermesi doların ateşini düşürmez. Lira vermesi, piyasada korkunç bir lira sıkışıklığı var.
Hı hı.
Ya kimse kimseye ödeme yapmıyor. Türk lirası da yok piyasada. Dolayısıyla yani burada dövizin ateşini düşürmek için dövizle müdahale etmesi gerekir. Dövizle müdahale etmesi demek nedir?
İşte piyasaya döviz satacak.
Evet.
Kur aşırı yükseldi mi döviz satarsın, aşırı düştü mü döviz alırsın. Bunu yapamıyor çünkü meşhur dizi filmle söyleyeyim, La Casa'da para yok.
Yok. <laughs>
No papel.
Evet.
Dolayısıyla espri yapıyorlar şeyde, sosyal medyada. Doğru. Kasada para yok. Bırak parayı. El alemin parasını da satmışız. Eksi 30 milyar 40 milyar dolardayız.
Evet.
Dolayısıyla bunu da herkes biliyor. Yani Merkez Bankası bir şey satsa bile başkasının parasını sattığı bilindiği için o müdahalenin de etkisi çok sınırlı.
Hı hı.
Yani arkası gelmeyecek diye sattığı dövizi alıyorlar. Ve döviz düşüşünü herkes alım fırsatı olarak kullanıyor. Kübra Hanım, kimse mesela dövizini bozmuyor.
Evet.
Yani düştü dediğimiz rakam şu anda 12 civarında.
Hı hı.
Sabah 12'nin biraz üstündeydi. Şu aralar 12'nin biraz altında. 2 saat sonra ne olacağını bilmiyoruz. 3 saat sonra ne olacağını bilmiyoruz ve kimse dövizini bozmuyor.
Hı hı.
Yani o döviz tevdiat hesaplarına o bu parayı bir daha görmeyiz, döviz artık düşecek, hadi satalım, karımızı realize edelim diye bir hareket yok. Olsaydı zaten kur bu seviyelerde olmazdı. Tam tersine herkes düşüşü alım fırsatı olarak düşünüyor. Düştü mü alıyor millet. Düştü mü alıyor. Dolarizasyon artıyor.
Hı hı.
Bir de şimdi insanlar Kübra Hanım artık karını dolar veya altın olarak realize ediyorlar. Yani Türk lirasında şu kazandım diye bir ölçüm yapmıyorlar.
Evet.
Tam tersine ya benim 100 bin dolarım vardı, 110 bin dolar yaptım mı diye bakıyor. Yani ne oluyor? Dolar yüksekken satıp alçakken alıp 100 bin dolarını 110 bin dolar yapmaya çalışıyor. Dolayısıyla bu tip düşüşler dolarizasyonu teşvik ediyor.
Hı hı. Birleşik Arap Emirlikleri'nden gelen bir gelişme var. O da Türkiye'ye yatırım için 10 milyar dolar fon ayırdı. Yaklaşık 10'a yakında anlaşma imzaladı. Bu gelişmeyi nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu bir nebze olsun su serpebilir mi doların ateşine?
Atalarımız ne demiş Kübra Hanım? Taşıma suyla değirmen dönmez. Türkiye'nin çok büyük yapısal sorunları var. Yüz milyarlarca dolar borcu var, döviz borcu var.
Hı hı.
Böyle 5-10 milyar dolarlık yatırım işleriyle falan bunlar da zamana yayılmış şeylerdir. Yani olup olmayacağı da belirsiz işlerdir. Yani acil finansal sorunlar çözülmez. Yani
Evet.
onu diyorlar da ben de şunu söyleyeyim. Aralık ayında döviz ihtiyacımız 10,5 milyar dolar olarak hesaplanıyor. Yani bütün kabarttıkları bu emirin ziyaretinden gelecek para bizim Türkiye ekonomisinin bir aylık döviz ihtiyacı.
Hı hı.
Gelse bile, yani cash olarak adam getirip burada bankaya yatırsa bile, bir de adamın parası, sana bana ne? Yani şimdi bizim devlet el alemin parasıyla, milletin bankadaki döviz hesabıyla, altın hesabıyla, işte Arap emirinin getireceği parayla filan hayal kuruyor. O para senin paran değil ki. O adamın parası. Bugün getirir, yarın götürür. Kime ne?
Hı hı. Şimdi şuna şahit olduk ki yurt dışında yaşanan gelişmeler ya da bizim iç politikamızda yaşanan gelişmeler de dolar üzerinde etkisi hayli fazla. Son dönemlerde diyelim ki Osman Kavala serbest bırakıldı. Kavala'nın serbest bırakılması doları etkileyebilir mi sizce bu noktada?
Ya bir miktar etkiler. Bunu daha evvel işte Trump'ın baskısıyla Rahip Brunson'ın bırakılması kuru etkilemişti. Ama ne oldu?
Hı hı.
Geçici bir etki oldu. Kur şu anda o zaman konuştuğumuz rakamların çok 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 üstünde. Daha sonra Merkel'in baskısıyla gazeteci Deniz Yücel'di yanlış hatırlamıyorsam, o bırakıldı.
Evet.
Ufak bir etki yaptı.
Hı hı.
Osman Kavala'nın bırakılması etkiler mi? Yani çok ciddi bir etki yapacağını düşünmüyorum. Yani Türk demokrasisi açısından belki olumlu bir puan verir ama çok sınırlı bir etkisi olur.
O zaman biz evet. Yani biz o zaman doların bu hanelerde kalmasına yavaş yavaş alışmamız gerekiyor. Herhalde tekrar onun altına düşme hayal oldu diyebiliriz bir nebze, değil mi?
Yani çok büyük sürpriz olur onun altına düşmesi. Yani o da büyük şey, adını siz söyleyin. O da büyük kriz. Yani dövizin yükselmesi kadar düşmesi de kriz. O da birçok firmayı iflas ettirir. Yani düşünün kur 11 lirayken adam borç ödemiş, kur düşmüş 9'a. Ya da mal almış, plastik ham maddesi almış, çelik almış, demir almış bu fiyattan.
Evet.
Ondan sonra kur düştü. O da yani çok olumsuz etkiler.
Hı hı.
İhracatçı neye göre fiyat verdi? Onun için zaten şu anda Türkiye'de bütün işler durmuş vaziyette. Herkes bir sakinleşme bekliyor. Tahmin ediyorum ben bir müddet eğer bir dahaki faiz indirimine kadar 12 civarında, 12, 11,5 civarında bir sakinleşme sağlanır.
Hı hı.
Ekstra bir şok olmazsa, yani ekstra şoktan kastım ne? FED bu varlık alımını daha hızlı azaltmak, işte ne bileyim faizi daha hızlı yükseltmek gibi bir adım atmazsa, Türkiye'ye ne bileyim yeni bir CAATSA yaptırımı, Halkbank yaptırımı falan filan gelmezse, Rusya ile bir kriz çıkmazsa, Avrupa Birliği ile yeni bir kriz çıkmazsa, içeride başka bir kriz patlamazsa, yani bu civarlarda bir sakinleşme olacağını düşünüyorum.
Hı hı.
Belki birazcık daha gevşer ama şunu unutmayın. Yıl başında dolar kuru 10 lira olur dediğimizde yok canım çok kötümsersiniz diyorlardı.
Evet.
Şurada yılbaşına bir ay kaldı. Bu seviyelerde kalır mı? Yani 12 seviyesinde kalır mı diye tartışıyoruz. 10 lirayı artık kimse tartışmıyor.
Maalesef. Hı hı.
Yarın öbür gün 15'i de göreceğiz. 15'i de kimse tartışmayacak. Ona da alışılacak.
Sadece bir zaman sorunu.
Peki şimdi evet, devamlı doların seyrini konuşuyoruz ama bir de enflasyon kısmı var bu noktanın. Enflasyonun seyri nasıl ilerleyecek? Şimdi sanırım bu hızlı artışlar daha piyasadaki fiyatlara yansımadı. Bir de bunun yansıyacak olan kısmı var. Enflasyon nasıl ilerleyecek ve artık sizce de zenginin daha zengin, fakirin de daha fakir olduğu bir döneme giriş yapmış bulunuyoruz, değil mi?
Şimdi kur artışları enflasyonu çok doğrudan etkiler. Emtia artışları hem dolar bazında artıyor hem de kur artınca içeride fiyatlar daha da hızlı artıyor. Şimdi TÜİK tabii sağ olsun arkadaşlar olağanüstü çalışıyorlar enflasyonu düşük göstermek için. Ben artık TÜİK verilerini izlemiyorum. Enflasyonu TÜİK üzerinden değerlendirmiyorum.
Hı hı.
Hesaplarımda ENAG verilerini hesaplıyorum. Ben ENAG verilerine göre enflasyonun %60-70 olacağını düşünüyorum bu sene için. Veysel Hoca önümüzdeki sene için 3 haneli bir enflasyon gelebilir diyor. Ben de Türkiye'deki gelişmelere Türkiye'yi bir hiperenflasyona savuracağını ve 3 haneli enflasyon görüleceğini düşünüyorum. Yani dünyada enflasyonist bir süreç başladı. Birçok ülkede çift haneli enflasyon görülecek. Türkiye gibi aşırı kırılgan ülkelerde, aşırı borçlu ülkelerde, aşırı sorunlu ülkelerde bu hiperenflasyona yol açabilir.
Hı hı.
Yani bu hiperenflasyon sürecine ne kadar zamanda savruluruz, o hükümetin alacağı kararların şeyle ilgili tabii. Yani ne kadar anormal olacağıyla ilgili ama mesela bu faiz indirimi vesaire gibi şeylere devam ederlerse çok hızlı savruluruz. Ama 2022-2023 çok zor seneler olacak. Çok yüksek enflasyon olacak. Eğer iktidar çok akıllı işler yaparlarsa çift hanelerde veya böyle çift hanelerin ortalarına tutar enflasyonu. Yapamazsa üç haneye savruluruz.
Peki toparlanma için ne gerekiyor? Yani evet, belki yanlış uygulanan bir ekonomi politikaları var. Ama en azından hatadan erken dönmek de başarıya bir nebze yakınlaştırır diye düşünüyorum. Ne yapılması gerekiyor? Hem ekonomistler hem siyasiler olarak.
İlk yapılması gereken şey Erdoğan parlamentoya gidecek. Arkadaşlar ben büyük bir hata yapmışım. Çok tuhaf bir rejim icat etmişim. Bütün güçleri tek bir adama bağlamışım. Denge denetlemeyi kaldırmışım. Bağımsız ve tarafsız yargı gücünü kaldırmışım. Demokrasiden uzaklaşmışım. Hepinizden özür diliyorum. Hadi gelin el birliğiyle bir anayasa yapalım. Denge denetleme mekanizmalarını tekrar kuralım. Bağımsız ve tarafsız yargıyı tekrar kuralım. Ve İşte seçime gidelim, vatandaşımız ne diyorsa o olsun. Önümüzdeki dönem böyle daha demokratik ve liyakat ehli kişilerin elinde ekonominin yönetileceği bir dönem olsun der. Nadim olursa işler toparlanmaya başlar. Bu yapılmadan alacağınız hiçbir ekonomik önlem Türkiye'de sorunu çözmez. Çünkü Kübra Hanım bak, para sahibi insan akıllıdır. Yani para babadan dededen de kalmışsa o parayı kazanmamış olsan dahi koruyabiliyorsan bile akıllı bir insansındır.
Hı hı.
Para sahibi insan akıllıdır. Parasını, malını, yatırımını, servetini, canını, refahını bir adamın iki dudağı arasından çıkacak sözleri emanet etmez. İşte bunu görüyoruz. Kalkıyor bir konuşuyor, kur bir yere gidiyor, faiz başka bir yere gidiyor. O yüzden Türkiye'nin çok acilen önce güvenilir, liyakat ehli bir iktidara ihtiyacı var. Rasyonel işler yapan, bilimsel yöntemi kabul eden, yani saraya oturtmuşlar bir tane ilahiyatçı, ekonomik kararları ilahiyatçıya soruyorlar. Yani öyle yaparsan böyle olur işte. Yani bilimsel bilimin rehberliğinden ayrılırsan adamı kurt kapar.
Hı hı.
Dünya rasyoneldir. İrasyonel işler yapmayacaksın. Bu yapılmadan da alacakları önlemlerin, yapacakları söylemlerin Kübra Hanım hiçbir faydası olmaz.
Şimdi
2023 seçimlerine kadar işler gittikçe kötüleşerek gider.
hı hı.
2023 seçimleri halkımız ne karar verir? Eğer daha liyakat ehli, işte ekonomiyi bilen, ekonomi kitabı yazmakla uğraşmayıp ekonomi kitabı okuyan kadrolar iş başına gelirse ve onlar da yeterli siyasi gücü bulur, bu dediklerimi yapabilirlerse, yani yapısal reformları yapmadan evvel siyasi olarak denge denetleme mekanizmalarını kurarlar.
Hı hı.
Bağımsız ve tarafsız bir yargıyı inşa ederler. Daha demokratik bir toplum, daha özgür bir toplum oluştururlarsa ondan sonra güven gelir önce. Yani toplum der ki, ha evet bu adamlar bu işleri biliyorlar, niyetleri de iyi, biz bu insanlara güvenelim, dediklerini yapalım denir.
Hı hı.
Ondan sonra aşama aşama çözüm gelir. Yapısal reformlara ihtiyacımız var. Birincisi eğitim reformu.
Evet.
Ki bu uzun vadeli bir reformdur. Yani üretim yapacağız, ihracat yapacağız diyorlar. Üretim yapmayı bilmiyoruz Kübra. Bakın Türkiye'nin bir tane markası yoktur. Ciddi markası yoktur.
Hı hı.
Niye? Bilmiyoruz. Yaptığımız başkasının verdiği reçeteyle fason üretim yapıyoruz.
Hı hı.
Çünkü üretim yapmayı bilmiyoruz. Üretim yapmayı bilmek için senin bilim eğitimi vermen lazım ki teknoloji yaratabilesin. Sanat eğitimi vermen lazım ki tasarım yaratabilesin. Spor eğitimi vermen lazım ki, ciddi bir spor eğitimi vermen lazım ki insanlar takım halinde çalışabilsinler. Yüzlerce insan bir arada gelip bir şey yapsınlar. Bunun örneği vardır iktisatta, ben de çok kullanırım. Mesela bir piyano yapmak.
Çok zor bir iştir. Eğer bir ülke piyano yapamıyorsa o ülke sanayileşmiş, kalkınmış bir ülke değildir. Çünkü çok disiplindir.
Hı hı.
İçinde bir sürü mühendislik vardır, sanat vardır, tasarım vardır, o vardır, bu vardır.
Evet.
Neticede ortaya bir piyano çıkar. Piyano yapmayan hiçbir ülke otomobil yapamaz, savaş uçağı yapamaz, savaş gemisi yapamaz. Çünkü öyle bir organizasyon kuramaz. Şimdi bu kadar derin yapısal sorunlar varken böyle pansuman tedavilerle işte Araplardan para geldi, işte Biden fazla ağır bir yaptırım uygulamayacak, Putin de bizi seviyormuş, domates alacaktı.
Hı hı.
Ancak günü kurtarırsın. Sadece ekonomi birazcık daha belki soluklanır veya vakit kazanır ama sorunu çözemez.
Hı hı. Şimdi
Erdoğan'ın söylediği tek bir doğru var Kübra Hanım.
evet.
Üretim yapmamız lazım. Türkiye'yi bir üretim ekonomisine dönüştürmemiz lazım. Tükettiğimizden fazlasını üretmemiz, fazla ürettiğimizi ihraç ederek döviz kazanmamız lazım. Ama bunları yapabilmek Erdoğan'ın dediği gibi kuru arttırıp faiz düşürerek falan olacak işler değil.
Hı hı. Şimdi siz çok güzel bir toparlanma senaryosu çizdiniz. Keşke dediğiniz gibi olsa. Ama sizin söylediklerinize karşılık Cumhurbaşkanı'nın sözlerini ileteceğim. Şimdi o hedeflerden ne kadar uzağız tekrar görürüz. En son konuşmasında faizin, doların fırlamadan önce yaptığı konuşmada diyor ki bu bir tarihi mücadele diyor. Bir ekonomik kurtuluş savaşı içindeyiz ve bundan zaferle çıkacağız diyor. Aslında burada bir hatayı kabullenme yok. Tam tersi hatanın üstüne gitme var. Ve baktığımızda bir risk taşıyor hala. Yani evet, güven dediniz ekonomide, hala o güven verilmiyor. Ve bu politikadaki risklerle biz aslında günü geçirmeye devam ediyoruz. Siz bu özellikle ekonomik kurtuluş savaşı ifadesini nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir savaşta mıyız gerçekten?
Bir politikacının böyle bir söz söylemekten utanması gerekir. Yani 19 yıl bir ülkeyi yönetmiş olacaksın. 19 yıl sonra ekonomiyi Kurtuluş Savaşı verecek duruma getiriyorsun. Şimdi burada da bir çelişkileri var. Adamlar diyorlar ki efendim dış güçler saldırıyor ekonomimize.
Hı hı.
O yüzden ekonomimiz zor durumda, kurlar artıyor vesaire diyor. Eyvallah. Peki sorunu nasıl çözeceksin diyor. Biz üretim yapacağız, dış güçlere satacağız diyor. Ya dış güçler sana saldırıyorsa sen onlara nasıl ihracat yapacaksın?
Sen de.
Ya şimdi bir mantıksızlık yok mu Kübra Hanım?
Hı hı.
Eğer senin dış güçlerle bir problemin varsa adam senden niye mal alsın? Ya adamla problemin yoktur. Sen yani işi abartıyorsundur. Ya da adama ihracat yapamayacaksındır.
Hı hı.
Adama ihracat yapamayınca nasıl çözeceksin sorunu? Yani dediğim gibi çelişkili ve tutarsız. Hiç kimse de kalkıp bunu sormuyor. Kardeş işte sen tamam madem dış güçlerle savaşıyorsun. Yani şimdi düşün, Kurtuluş Savaşı'na biz Yunanistan'la savaşıyorduk değil mi? İngiltere ile savaşıyorduk. Şimdi Yunanistan ve İngiltere ile savaşırken Yunanistan ve İngiltere'ye mal ihracatından bahsedebilir misin?
Evet.
Tamamen tutarsız popülist söylemler. Yani bu diyorum ya işte bu söylemlerle gittikleri müddetçe sorunun ne olduğunu anlamıyorlar. Anlamadığın sorunu, teşhis edemediğin sorunu da çözemezsin.
Peki. Süremizin de yavaş yavaş sonuna geldik. Yavaş yavaş noktalayalım yayınımızı. Çok teşekkür ediyoruz sorularımıza yanıt verdiğiniz için efendim. Yeniçağ TV ekranlarından şimdilik veda ediyoruz. Ekonomiye dair gelişmeleri konuştuk. Canlı yayında bana Günboyu Gazetesi ekonomi yazarı Murat Sururi Özbülbül eşlik etti. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.